Günaydınlar herkese. Yapı F X tarafından hazırlanan güne başlarken bültenine hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle dün Euro cephesinden gelen faiz kararı ve Nasdaq'taki bilançolar üzerine piyasalara yönelik analizlerimizi paylaşıyor olacağız. Aynı zamanda bugün tarım dışı istihdam verisi gelecek Amerika'dan. Bu da bizim için piyasaların beklediği bir veri. Buna yönelik de senaryolarımızdan bahsediyor olacağız. Öncelikle Euro dolar paritesindeyiz. Dün neler oldu? Lagarde ne dedi? Bunlardan başlayalım.
Dün Euro'dan elli baz puan faiz artışı geldi ki bu faiz artışı zaten beklentiler şeklindeydi. Bu bağlamda da Euro tarafında sadece faiz olarak baktığımız zaman beklenti nezdinde gerçekleşen faiz kararından sonra bir miktar Euro dolarda toparlanma, geriye dönük bir düşüş gerçekleştirebiliriz diye bahsetmiştik. Ee, geldiğimiz noktada daha sonra da Lagarde'ın konuşması genel olarak hatlarında faize devam edeceklerini söylediler ama bunu zaten Lagarde yirmi iki Aralık'tan beri söylüyor. Bu bağlamda Lagarde yeni bir şey söylemedi. Faiz kararıyla ilgili elli baz puan arttırdılar. Bir sonraki toplantıda da elli baz arttırmaya devam. Şahin söylem kendisini koruyor. Bu yönde bir değişiklik yok fakat bunu zaten yirmi iki Aralık'tan beri, yani yaklaşık bir buçuk aydır söyleyen bir Lagarde görünümü var. Zaten Euro doların son bir buçuk aydır yükselişinde de en önemli etken Lagarde'ın yirmi iki Aralık'ta yaptığı konuşmadan sonra gerçekleşti. Bu bağlamda dün Lagarde'ın konuşmasında faize dair yeni bir şey gelmedi. Bu bağlamda piyasalar beklentileri fiyatladığı için, beklentiler de bir nevi gerçekleştiği için bir miktar Euro dolarda toparlanma gördük. Bu senaryonun birinci kısmı. Bir diğer kısmı Lagarde konuşmasının ikinci yarısında Euro bölgesinden bahsetti. Nasıl ki Powell bir gün öncesinde çarşamba günü dolar bölgesinden, Amerika'dan bir miktar enflasyonun artık iyileşmeye başladığını, ılımlılaşmaya başladığını belirttiyse dün Lagarde buna tam olarak hala inanmadığını dile getirdi bir nevi. Yani Euro bölgesinde görünümün hala iyileşmeye başlamadığından bahsetti. F E D Başkanı Powell'ın Amerika için yaptığı konuşmasının aksine bir şekilde bu cümleyi kurdu diyebiliriz. Bu bağlamda da böyle Euro zaten doları geriden takip ediyor faiz olarak, biliyorsunuz. Yaz aylarında bundan bahsetmiştik. Böyle geldi faiz kararları. Şu anda toparlanma da bir nevi, bir nevi Euro bölgesi için Amerika'nın gerisinden seyrediyor diyebileceğimiz bir nokta. Bu bağlamda Euro bölgesinde kötümser hava, genel iç dinamikler babında kötümser böyle hava tam olarak iyileşmeye başlamış bir durumda değil. Lagarde'ın konuşmasından gelen çıkarım bu yönde. Çünkü F E D Başkanı Powell ya piyasalar düzelmeye başlıyor dediği noktada Lagarde piyasalar hala düzelmiyor tarzı bir söylem böyle dile getirdi. Bu da tabii ki Euro'nun daha da fazla kan kaybetmesine sebep oldu diyebiliriz. Bir toparlanma, bir geri çekilme, beklentili faizi şeklinde o geri çekilmenin akabinde bir de Lagarde'ın konuşması bu denli gerçekleşince Euro dolar paritesinde düşüşler daha da keskinleşti. Ancak düşüşlerde bizi çok da fazla şaşırtan bir nokta yok. Her ne kadar söylem biraz Euro'ya kan kaybettirecek bir söylem olsa dahi genel yönümüzde bir değişiklik yok. Bunun da en önemli sebebi grafikte de gördüğümüz bu sarı çizgi üstünde duruyoruz defalarca. on üç günlük hareketli ortalamayı veriyor bize ve düştüğümüz noktada on üç günlük hareketli ortalamanın altına sarkma veya tutunma gibi bir durum söz konusu olmadı.
Bu sebeple teknik olarak düşüşler, Lagarde'ın konuşması bizi her ne kadar birazcık piyasada kan kaybına itmiş olsa da Euro bazında düşüşler teknik olarak bizi şaşırtmadı diyebiliriz seviye anlamında belirtirsek. Şimdi bugün tarım dışı istihdam verisi günü. Bugün tarım dışı istihdam verisinin iyi gelmesi durumunda, beklentinin üzerinde gelmesi durumunda bu bir miktar dolara yeniden değer kazanımı olarak karşımıza çıkabilir. Bu da tarım dışı istihdam genel olarak şu an faiz odaklı bir beklentiye doğurmayacaktır. Aksine istihdam verisi geleceği için bugün tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, ortalama saatlik kazançlar saat dört buçuk beş civarlarında bu veriler geleceği için piyasalarda bir nevi al, Amerikan şirketlerinde Amerika piyasasında bir iyileşme olduğuna yönelik beklentiler olduğu için piyasalardan dolara geçiş, hatta Nasdaq tarafına da geçiş gerçekleşecektir diye bahsedebiliriz. Bu bağlamda geri çekilmeler Euro dolarda bir sıfır sekiz yirmi seviyesine kadar gerçekleşebilir. Ancak yine de şu an için tam olarak bir genel yönümüzde, yani orta uzun vadeli genel yönümüzde bir değişiklik yok. Bunu belirtmekte fayda var. Böyle bu bağlamda T D I verisini bugün tarım dışı istihdam verisini bekliyor olacak piyasalar. Dün Nasdaq tarafından bilançolar geldi. Şimdi Euro dolardan Nasdaq'a geçelim. Böyle neden böyle Euro'da bir düşüş oldu bunu bahsettik. Dolar tarafına piyasa neden geçiyor? Ons altın tarafında ne oluyor? Nasdaq tarafında dün bilançolar geldi. Ne oldu? Bunlardan bahsetmek gerekirse de Nasdaq'ta dün üç büyük şirketten bilançolar geldi. Google, Amazon ve Apple şirketlerinden bilançolar geldi. Bilançolar genel olarak yıllık bilançolar zaten bu yaz aylarındaki faiz artışları ve resesyon söylemlerinden dolayı yıllık bilançolar kötü. Burada bir sıkıntı yok. O zaten beklenti şeklinde ama son çeyrek bilançolarda bir beklentinin üstü gelen bazı veriler var. Amazon'un son çeyrek karı beklentinin üzerinde geldi mesela. Ki Amazon'un yıllık cirosuna baktığımız zaman Amazon gibi bir şirketin beş yüz yirmi milyar dolarlık bir gelir olduğunu görüyoruz. beş yüz yirmi milyar dolarlık gelir, bu arada kar değil sadece gelir, brüt gelir. Bu gelir, şimdi Türkiye'ye dönüp baktığımızda Türkiye gibi büyük bir ülkenin, dünyanın ilk yirmi ekonomisinden biri olan ülkenin yıllık geliri gayri safi yurt içi hasılası sekiz yüz milyar dolar. Yani bir şirket neredeyse Türkiye kadar büyük. Bu denli üç büyük şirketin trilyon dolarlarla ifade edilen şirket değerlerinin olduğu bir yerde Nasdaq'tan bilançoların iyi gelmesi piyasalarında bir miktar dolara geçişine, daha doğrusu böyle hisse senetlerine geçmeye yönelik bir böyle izlenime sebep oldu diyebiliriz genel olarak. Bu bize ons altında fazladan bir düşüşe sebep oldu. Dün sadece faiz artışları, beklentiler gibi seviyelerle ons altında evet bir miktar toparlar demiştik ama Böyle genel olarak böyle piyasalarda güvenli limandan çıkıp hisse senetlerine geçmeye çalışan bir piyasa görüntüsü var. Bu da öncelikle doları değerlendiriyor. Şimdi dün geldiğimiz noktada Nasdaq'ta e, verdiğimiz seviye on iki bin sekiz yüz elli idi. Ve bu seviyeyi birazcık geçtik. on iki bin dokuz yüz seviyesine geldik. Buradan tekrar bir toparlanma hareketi yaptık ki bu toparlanmada bugün tarım dışı istihdam verisini bek- bekleyen bir toparlanma diyebileceğimiz noktada bizi karşılıyor. Bu bağlamda eğer hisse senetlerine bugün ve pazartesi günü Amerika'da bir geçiş gerçekleşirse, piyasalar bu yönde izlenim alırsa bu ons altında bir miktar daha sıkışıklığa sebep olabilir. Nasdaq tarafında yükselişi daha da tetikleyebilir diye bahsedebiliriz. Yükselişler yeniden on iki bin dokuz yüz seviyesine doğru gerçekleşecektir. Geri çekilmelerde de şu an on iki bin dört yüz elli seviyesi karşımıza çıkabilir diye bahsedebiliriz. Şimdi Nasdaq'taki bilançoların etkisini iyi geldiğini tam olarak göstermek için üç şirketi de göstermek istiyorum size. Apple'da bir yükseliş var. Burada görüyorsunuz dünkü bilançodan kaynaklı yükseliş. Daha sonra buradan Amazon'a giriyoruz. Amazon'da bir yükseliş var. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı geçiyorum burayı. Buradan da Google'a gelirsek Google'da da yine bir yükseliş var. üç büyük şirketin bu denli yükselişi. Bu bize hem Nasdaq tarafında dün bir başlangıçta yükselişi verdi, hem dolar tarafına geçişi sağladı, altından çıkışı sağladı. Şimdi burada altına da gelirsek burada dün Euro'dan konuşmalardan sonra o dolara geçişin ve Nasdaq'taki bilançolarda riskli varlıklara geçişin gerçekleşmesi bize ons altında sert bir düşüşü gerçekleştirdi. bin dokuz yüz yirmi seviyeleri teknik anlamda mümkünken bir on on beş dolarda ekstradan sarkması birazcık panik satışına sebep, sebep oldu diyebiliriz. Bu bağlamda bugün bir miktar toparlanma gerçekleşebilir ki zaten toparlanmayla güne başladık. Grafikte de görüldüğü üzere son çubuk günlük grafikte bu. Buradan toparlanma hareketinin devam etmesi bize bin dokuz yüz otuz yedi seviyelerine doğru bir yükseliş bile verebilir. Yani on üç günlük hareketli ortalamanın üzerine yeniden çıkabiliriz. Geri çekilmeler devam ederse bugün tarım dışı istihdam verisi dolara değer kazandırırsa bin dokuz yüz seviyesini sağlam bir destek seviyesi olarak görmemiz, bir daha test etmemiz mümkün. Gün içerisinde veya bugün olmazsa pazartesiye doğru diye de aklımızda tutabiliriz bunu ons altın çevresi için. Şimdi buradan petrol tarafına gelirsek, petrolde kademeli düşüşten dün zaten bahsetmiştik. Geri çekilmeler yetmiş beş dolar seviyesine kadar devam edebilir diye bahsetmiştik ki dün tam olarak yetmiş beş dolar seviyesine geldik. Bir miktar toparladık. Bugün için geri çekilmeler tekrar devam edebilir diye bahsedebiliriz. Zaten doların dün bir miktar değer kazandığı günde petrolün düşmesi gayet muhtemel bir senaryoyken zaten sabahtan da genel görüntü OPEC toplantısı sonrasındaki genel görüntüden kaynaklı olarak yetmiş beşi verir diye bahsetmiştik. Tam olarak bu seviye çalıştı. Bugün geldiğimiz noktada yine yetmiş beşe düşme ihtimalimiz var. Bu, bu seviyenin aşağı doğru kırılması yetmiş üç elli seviyesini bize bugün olmazsa önümüzdeki hafta gösterebilir. Ancak yetmiş beşin etrafında fiyatlamalarda görme ihtimalimiz mümkün. Bir miktar toparlama eğiliminin devam etmesi ve doların değer kaybetmesi durumunda gün içerisinde tarım dışı istihdam verisiyle petrol fiyatlarında da yetmiş yedi dolar seviyesine doğru bir yükseliş görme ihtimaline sebep olabilir bize. Şimdi Bitcoin tarafına da buradan bakarsak Bitcoin'de dün doların değer kazanması sebebiyle ve büyük hisse senetlerindeki bir miktar o bilanço beklentisiyle piyasanın hisse senetlerine geçmesiyle Bitcoin tarafında bir miktar geri çekilme gördük. Dün de Bitcoin'de bu arada yirmi dört bin beş yüz ve yirmi beş bin seviyelerine yükselebilir ama geri çekilmeler daha sert olabilir diye bahsetmiştik ki bugün de tekrarlayacağımız senaryo bu şekilde. Yükselişler yirmi dört bin beş yüzde kısıtlı kalabilecekken ki yirmi dört bin beş yüz son günlerde denemediğimiz bir seviye ama yirmi dört bin beş yüz seviyesine kadar yükselişler gerçekleşebilecekken ki şu anki seviyeden bin dolar yukarıda, geri çekilmeler ise yirmi bin seviyesine kadar gerçekleşebilir. Bu bağlamda geri çekilmelerin daha sert olma ihtimali olan bir Bitcoin görünümü var. Bunun da en büyük sebebi Şubat ayına girdik ve Şubat ayında büyük ülkelerden, Batı ülkelerinden kripto para piyasalarına yönelik regülasyonlar bekleniyor. Bu regülasyonlar Ekim-Kasım aylarında da konuşuldu, Ağustos'ta da konuşuldu, ertelendi, Şubat ayına geldi. Şubat'ta da yeniden ertelenebilir bu arada. Ama genel olarak bu ay regülasyonların konuşulacağı aylardan birisi küresel piyasalarda. Bu da Bitcoin üzerinde baskı yaratabilir ve düşüşleri, satışları daha da keskinleştirebilir. Bu bağlamda regülasyon haberlerine göre orta uzun vadeli yatırım yapmak kripto paralar için daha sağlıklı olacaktır. Onun dışında günlük hareketlerde burada bir yirmi üç bin dolar seviyesine bir geri çekilme, yükselişlerde de yirmi dört bini kırmaya yönelik bir hareket gün içerisinde doların değerine bağlı olarak gerçekleşebilir. Bitcoin tarafı için haberler yoğun olsa da piyasalar dolara daha odaklı. Bugün ve bu son üç gündür bu şekilde piyasalar fiyatlanıyor diye bahsedebiliriz. Şimdi buradan son olarak Alman borsalarına bakarsak dün Euro'daki değer kaybı faizin beklenti şeklinde gelmesi bize D A X'a en büyük ivmeyi sağladı diyebiliriz. D A X için bu bağlamda dün de verdiğimiz seviyelerde on beş bin dört yüz yirmi seviyesi vardı ikinci direnç olarak. Bu seviyeyi rahatlıkla görürüz eğer faizde hiçbir değişiklik ve faiz söyleminde hiçbir değişiklik gelmezse diye bahsetmiştik. Bu seviyeyi daha da güzel kırdık. Euro'daki değer kaybı Lagarde'ın konuşmasıyla keskinleşince D A X tarafında daha da bir değerlenme gördük. Zaten hisse senetlerine bir giriş vardı dün. Bu bağlamda da D A X'e yükseliş devam ederse bize on beş bin dokuz yüz seviyelerine kadar bir yükseliş önümüzdeki günlerde görebiliriz. Teknik olarak on beş bin yedi yüz kırk seviyesi şu an için beklediğimiz bir direnç seviyesi. Gün içerisinde buraya sert bir yükseliş yapmasak da önümüzdeki hafta kademeli yükselişte görebiliriz. Fakat dün hem bir gapli açılış yaptık hem sert yüksek sert, sert bir yükseliş gözlemledik. Bu yüzden geri çekilmeler gelirse de öncelikle on beş dört yüz yirmi yine bizi karşılayacaktır. Daha sonra da on beş bin iki yüz altmış seviyesi bizim için sağlam bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır diye de belirtebiliriz DAX açısından. Bu da böyle bir kenarda dursun, gelecek hafta konuşacağımız konulardan birisi olabilir. Bu bağlamda bugün için anlatacaklarımız bu kadar. Saat dört buçuk gibi tarım dışı istihdam verisi gelecek Amerika'dan. Bu veriye bağlı olarak Nasdaq, ons altın ve dolar tarafındaki hareketlilik euro tarafında etkileyecektir. Piyasaların bugün genel olarak gündeminde dolar, Nasdaq ve ons altın var diye yeniden son olarak tekrar edip size bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Şimdiden iyi tatiller.